Yeni bir hayat, yeni bir ev. Artık gölgede değil, açıkta savaşacağım.
Reyyan yaşıyor. Mutlu. Sevdiğiyle üstelik. Ama sen öldün Elif. Seni benden onlar aldı. Onlar benden her şeyimi aldı. Gülşadoğlu. Benden kardeşlerimi aldın.
Dokunma ablama. Bırak ablamı, bırak.
Sesinizi çıkaracak olursanız buradan dışarı çıkamazsınız.
Nasuh Şadoğlu. Benden Ayşe'yi aldın.
Ben burada yalnız kalmaya korkuyorum. Kardeşlerimden, senden başka kimsem yok.
Hazar Şadoğlu. Benden Mehmet'imi aldın. Azat Şadoğlu. Benden Elif'imi aldın.
Açılsın herkes! Çekilin lan! Dalın! Açın yolu! Arabayı çekin çabuk!
Reyyan Şadoğlu, benden Miran'ı aldın. Seni uyarmıştım. Şimdi bu kolye sadece senin değil, bütün Şadoğullarının boynuna dolanacak. Miran Şadoğlu, ailenin aldığı canların bedelini ödeme vaktin geldi. Bugün son. Sizinle hesabımız bugün kapanacak. Bugün ahımı alanın canını alacağım. Bugün intikamım için ölümü göze alacağım. Bugün bütün hesabı kapatıp huzuruna geleceğim. Yandığım gibi yakacağım hepsini. Bugün Azize Aslan Bey kimmiş herkes öğrenecek.
Abla, Miran'la Reyyan gidiyorlar buralardan. Uzaklara gidiyorlar. Miran senin intikamının eli olmayacakmış artık. Burada sofralarına oturdu. Onların düşmanı değil artık. Reyyan'la birlikte çekip gidecekler abla.
Biliyorum. Siz öyle sanırsınız ama asıl ben gidiyorum. Her şeyi bitirip ben gidiyorum. Hepinizin ciğerini ateşe verip asıl ben gidiyorum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.